Merhaba arkadaşlar. Woo!
O çikolatayı özlemişim. Daha doğrusu o çikolata bu halini özlemişim. Eskiden hep hatırladınız mı? Bir tane başka bir hali var, onu yerdik hep.
Ülkenin.
Ülker değil. Hani yedik ya hep.
Hatırlamıyorum valla. Neyse hemen açalım.
Hani ben daha önce almıştım ya hep alıyordum.
Neyse boş ver, hadi açalım.
Aga be, özlemişim.
Ne?
Özlemişim bu paketi.
Niye açılmıyor ya?
Ver.
Dur açacağım ben. Tövbe estağfurullah. Tamam arkadaşlar, ben bir durdurayım, öyle açıp geleyim. Tamam. Heh, oldu tamam. Açalım.
Bisküt.
Şimdi oh.
Aha, özlemişim. Asıl aga bu. Aga.
Oha.
Hadi. Elime çikolata gelmedi diye ben yapacağım. Ama göremiyorum. Çöpünün üstü. Abi biz daha önce bu çikolatayı yemiştik, hatırladın mı? Bu bisküviti daha önce. Ayıcıklı çoraplarımla şov yapıyorum. Lan. Alsana. Arkadaşlar bu arada az önce çikolata şey çektik ya. Orada işte ben kazandım ama eğer süre olsaydı kaybedermişim.
Bu güzel vallahi ya. Çok güzel.
Daha önce yedik ki bisküviti.
Ya çok yedik ya. Olsun bakma. Çok şey yavaş yeniyor ya. Murat sen de yediyse yesene artık. Hiç yaklaşmıyorum oğlum, yaklaş biraz.
<laughs>
Çocuk Türkçeyi unuttu. Arapça konuştu.
Kime çalışıyorum ben?
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bye.
Abone olun.
Bye. Abone olun ya.
Arabamız, arabamız bizi söyle mi?